Oğlum, Azat bir daha anlat, dur hele. Ne olmuş? Sıla'm neredeymiş?
Ya ana kaç kere anlatacağım bilmiyorlar işte. Gerisini karakolda öğreniriz.
Dur oğlum dur. Peki kim ölmüş? Sıla'ma bir şey olmamış değil.
Ya ana bilmiyoruz işte. Arabasına binip gitmiş. Cep telefonunu arıyorlarmış, ulaşamıyorlarmış.
Allah'ım yetmedi. Yetmedi mi hala? Neden böyle her şey üst üste geliyor? O da bir can taşıyor. Nasıl dayanacak bunca şeye Narin?
Yavaşça git babama bak hadi, çıkamadık ya. Nerede kaldı hadi.
Ana etme gözünü seveyim ya, sen demezsin sanki hep isyan en büyük günah diye.
Bin kızım bin haydi.
Ya sabahtan beri Sıla'nın telefonunu çeviriyorum ha. Ne cevap veren var, ne konuşan var. Ya Vedat, ya çok korkuyorum kızımın başına bir iş gelmiş olmasın.
Allah korusun Celil, geç çabuk.
Ya ben de Boran Ağa'yı aradım, telefonu kapalı.
Haydi oğlum çabuk. Ayşe, evde çocuklar da sana emanet kızım. Olur Sıla bizden evvel gelirse hemen haberdar et, olur mu?
Tamam Bedar Ana, sen hiç meraklanma.
Hadi kızım. Sür oğlum sür çabuk.
At sever misin? Ya klasik müzik?
Ne iyi oldu yanına geldiğim değil mi abi?
Sen bu kadar çok özlediğini söyleseydin daha önce aldırtırdım seni yanıma. Kimin ki bu numara?
Alo?
Alo. Abay Azat ben. Boran Ağa'yı soracaktım. Nerede olduğunu biliyorsun.
Ha Azat. Yarım saat önce görüştük Boran'la. Mardin'de daha. Uçak kalkmamış. Sis mi varmış neymiş? Ama yoldadır şimdi. Geliyordur yani. Ne oldu ki?
Bir bilsem benden ne olduğunu.
Ne oldu? Kötü bir şey yok ya.
Abay. Sıla kayıp.
Anlamadım. Kayıp mı?
Ya ne bileyim işte, bacım Mardin'den birileriyle toplantıya gittiydi. Çıkışta lokantada olay çıkmış. Polisler aradılar, hemen karakola gelin dediler.
Sıla neredeymiş peki? Söylemediler.
Ya bilmiyorum ki, bacım da bir arabaya binip gitmiş işte. Nerede olduklarından haberleri yok. Cep telefonunu arıyorlarmış, ulaşamıyorlarmış. İşte biz de şimdi hep beraber karakola gidiyoruz.
Hangi karakola gidiyorsunuz Azat? Tamam. Ben de geliyorum şimdi.
Kötü bir şey yok ya.
Hadi acele edelim.